Şimdi biz buradayız, onlar da orada ya.
Kim?
Yıldızlar diyorum aşkım.
Ha.
Onlar buraya gelse, biz seninle oraya gitsek mesela.
Şuş. Geberir havasızlıktan.
Ya aşkım, canım kocacığım. Ya birazcık romantik olsan. Mesela ha bak tatile gelmişiz. Önümüz deniz, altımız kum, tepemiz yıldız. Ne bileyim böyle birazcık daha romantik olsan, on iki seneyi böyle bir unutsan falan. Ha, bak şu.
Olur. Gel. Gel bakalım Bambi.
Mersi canım.
O zaman burası çok karanlık olurdu.
Hı.
Yani biz oraya gitsek.
Hı.
Ben de senin yüzünü göremezdim.
Ne olurdu benim yüzümü göremezsen?
Çok özlerdim.
Ben seni özlerdim.
Ya ne oldu? Ne dedim ben? Ne saçmalıyorsun şimdi? Ya dur.
Ya bıraksana Bülent.
Ya saçmalama. Ne dedim ki ben sana şimdi?
Ne dediğin değil, nasıl söylediğin önemli.
Nasıl söylemişim?
Ha, nasıl söyledin? Egoistçe, bencilce, kendi isteklerini başkalarının isteklerinden daha önemli bir noktaya getiren bir insan olarak. Daha saymamı ister misin?
Oo, abartma ya.
Bana abartma deme Bülent.
Özür dilerim. Abart. İstediğin kadar abartabilirsin. Abart.
Abartırım.
Ne yapıyoruz gençler?
Ne oluyor ya?
Yok ya hiçbir şey olduğu yok ya. Bizim Yeşim aradı, İstanbul'dan arkadaşlarıyla beraber gelmiş. Kedi bara gidelim dedi. E ben de onu söyledim. Başka hiçbir şey söylemedim yani. Hepsi bu.
Allah sana kolaylık versin canım arkadaşım. Ben senelerce yaka silktim. Şimdi sıra sende. Ben çekemem Yeşim'i. Kusura bakmayın.
Vallahi dediğime diyeceğime pişman ettiniz ya. Bir şey dediğim yok ki. Hep beraber bara gidelim diyorum.
Vallahi kuzucuğum bizi sen hiç listene yazma. Zira ben buraya tatile geldim. Yeşim yüzünden keyfimi hiç kaçıramayacağım.
Kanka ben de hiç gürültü havamda değilim.
Siz de var ya, siz de satın beni. Siz de satın beni.
Ya tamam be oğlum, gel şurada ne güzel sessiz sedası oturuyoruz işte, ne istiyorsun?
Sessiz sakin oturuyoruz öyle mi? Tamam, anneannemi de çağıracağım. Hep beraber oturun denizi seyredin. Bir kere be Allah aşkına bir kere bir şeye hayır deme. Tatili burnundan getirdin ya. İlaç için ya. Her şeye hayır der mi bir insan ya?
Kardeşin sana söyledi oğlum. Bu Safinaz'la takılırsan eğer bunlar da iyi günlerin iyi.
Ali, yemin ediyorum bütün hırsımı senden çıkartırım ha.
Fena. Ee, kaldık biz bize Mirim.
Vallahi mı?
Allah.
Vallahi. İyi.
Ne yapsak? Odaya mı gitsek?
Vallahi benim hiç uykum yok.
Hadi ya. İyi bir şey yani şey. Ben bulurum yapacak bir şey sana. O, ya da getiririm uykunu yani.
Efendim?
Uykunu diyorum. Teyze getiririm diyorum.
İyi o zaman diyorum. Gidelim bakalım ne yapabiliyoruz?
Vallahi ama. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.